Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu bildiğiniz gibi. Çünkü işlerimiz oluyor. Evet. Neyse. Gördüğünüz gibi Colette'miz var böyle. Yani Brawl Pass aldım video çekmeden önce. Böyle gördüğünüz gibi. Gale çıkarttım kutudan. Max de çıkarttım. Spike de çıkarttım. Bence çok şanslıyız. Tabii şu Colette'yi Brawl Pass'ten aldık. Dur göstereyim bak. Böyle. Bunu da zaten buradan almışız. Neyse şimdi oyunumuza geçelim. İlk ben bir Colette ile savaşmak istiyorum. Bu arada 6000 kupayı geçtik video çekmeden önce. Video dışı. 6739 kupa yaptık. Ve büyük oyun diye bir şey geldi. Yeni bir oyun. Arkadaşlar burada neyse. Şimdi konuya dönelim. Gördüğünüz gibi büyük oyun diye bir şey geliyor. Geldi. Geliyor ne Allah için. Böyle yani şu büyük olan yaratığı öldürmemiz gerekiyor. Yaratık da değil yani karakter. Bibi geldi mesela. Bakın siz de tabi böyle büyük olabiliyorsunuz. O da şans ama. Evet, o da şansa oluyorsunuz. Ve iki kere oldum, ikisini de kazandım. Yani çok vuruyor ama normal bizim gibi değil. Kocaman bir şey. İsmi de Leon'muş. Ha bunlar gerçek oyuncu bu arada. Bot falan değil. Ha büyük olanlar gerçek oyuncu. Bot değil yani. Siz de olabilirsiniz de şansa geliyordu. Allah sana. Hop hop. Lan öldüm ya. Bizde de bir varmış. Ha, tek tek yeni çıkarttığım karakterlerle oynayacağım. Söyleyeyim yani. Shelly'de 20 rütbe yaptım video dışında. İlk 20 rütbe karakteri gördük yani sonunda. Şunu da atalım. Burada bütün emojiler var şu an bende. Colette'nin. Zaten Brawl Pass'te bütün emojiler çıkıyor. Hop, bir tane geçirdik. Şöyle vuralım. Aa ben kestim. Burada da böyle kesme işareti çıkıyor zaten. Ha bu gerçek oyuncu yani bakın. Bunlar da gerçek oyuncu. Furkan oyunda filan Last filan işte. En şeyiz. Tabi buradan kupa kazanmıyorsunuz. Burada görevini yapınca gençler şey alınıyor. Brawl Pass'te şu jeton var ya ondan veriyor da ben hepsini tamamladım. Evet. Şimdi biz hesaplaşmaya dönelim. Bir hesaplaşmayla ilk Colette ile başlayalım. Den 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 den. Den Gale'la Max ve Spike çok şanslıydık. Nasıl çıkardıysak bilmiyorum. 8 yazdı ama kutudan ya. O yüzden. 8 yazdı kutudan gençler. O yüzden çıktı. 7 değil 8 yazdı yani. Şu yani.
37 abone olduk. Bir 40 olalım artık Allah için ya. Alamadım ya. Kaçsana gerizekalı Spike. Gerizekalı Spike. Niye kaçmıyorsun? Neyse tekrar diyelim. Yani şanslıydık. Neyse. Video kaç dakika? Videoyu 15 dakika yapmayı düşünüyorum. Şu an bakamıyoruz ama herhalde. Evet, şu an bakamıyoruz oyundayken. Neyse. Dev şu vurma tuşuna gidiyor. Neyse. Bak ve odada da internet çekmiyor nedense. O yüzden bir dakika. Neyse, bu oyundan sonra mobil açarım. Baba bu nasıl donuyor? Mobil veriyi açacağım ya ben. Şu oyundan sonra mobil veriyi açayım. Burada internet çekmiyor çünkü. Ay! Neyse gençler, ben videoyu durdurayım. Şu mobil veriyi açıp geleyim o zaman. Evet, geldim gençler. İşte Colette'de böyle yani, bilmeyenler için gösterdim. Zaten herkes biliyordur. Gale'la oynayalım. Bu da savaş topuyla oynayacağım bunda. Savaş topunda iyi oluyor bu. Bu arada 4. sezon başladı. Lou diye bir karakter geldi Brawl Pass'te. Onu da göstereceğim birazdan. Onu da deneme şeyinden deneriz gençler. Hatta bize gelmiş bakın bu. Yani dondurmacı diyebilirsiniz buna. <laughs> Ya donduruyor yani. Donduruyor. Dondurma atıyor ve donduruyor yani. Klasik. Dondurucu bir şey yani. Adam. Öldük bu arada. Bu arada bu oda ne ya bu arada? Ha, Roblox videosu gelecek burada yarın. Bunu da söyleyeyim. Roblox. Roblox'a da başladım da daha hiç videosunu çekmedim. Gelme lan Frank. Frank. Topu aldık. Bak bak bak, yavaşlattı ya abi. Lan Emz ya. Emz çok sıkıntı ya. Of. Bu sefer şanssızız herhalde. Hep oyun kaybediyoruz oğlum ya. Bak yine internet çekmiyor ya. Mobil veri de işe yaramıyor. Direkt öldük. Salonda da çekemem. Ay senin. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an oyun dondu. Evet, öldüm.
Ya böyle bir donmam var Allah için. Çüş çüş. Çüş lan. Ya donma artık ya. Donmaktan oyun oynayamıyoruz. Hep de oyun kaybediyoruz abi bu sefer ya. Çok şanssız bu sefer. Dın dın dın. Gramatik karakter. Lan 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 lan. Gelmeyin. Ha burada kanalın resmini değiştirdim. Güzel mi o da yoruma yazın. Ha Discord ismini falan burada videonun altına yazacağım. Bir de bana Discord'dan istek atın gençler. Sonra yeni bir tane arkadaşım bana server verdi bir tane. Onunla oraya gelmeyi unutmayın bu arada, yenilik. Bana istek atın zaten ismimi yazacağım oraya. Hatta şöyle yapalım. İsmimi hemen şuraya yazalım. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Yanlış yazdık. Heh. Bunu yazarak bulabilirsiniz. Ya da siz isminizi yazın yorumlara. Ben de siz bulabilirim. Neyse. Dın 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 dın. Şimdi ne yapsak? Ya geldi böyle gençler. Yani güzel. Şimdi Spike'la oynayalım. Spike çok can götürüyor burada, söyleyeyim. Bunda nerede oynasak? Neyse hadi sıcak bölge oynayalım. Video 15 dakika yapacağım. 8 dakika olmuş. Çok uzun yapmak istemiyorum. Bu şarkısını seviyorum nedense. Burada birisi yok. Ha şimdi var. Ölmedi lan bak yine internet. Ha öldü. Şu an biz öndeyiz. Ha bu arada Mobile Legends oynuyorum. Söyleyeyim. İstek atın oynarız belki. ID'mi yazarım oradaki. Tabi oynayanlar varsa. Bence hiç oynayanlar yok. Öldüm burada. Konuşacağım diye öldüm. Konuşunca hep ölüyorum nedense. Şöyle bir tane sallayalım oraya. Geçmesinler şuraya. Zaten buraya gelecekler. Ben niye oraya attımsa salak gibi. Ha şimdi biz oraya geçeceğiz. Hadi öndeyiz. Öndeyiz şu an.
Tamam. Buraya bir tane şundan atalım da gitmesinler. Heh. Sarayım biraz. Ah, öldüler lan. Tamam ya, kazandık bu roundu kesin. Bu ne lan? Oğlum o ne? Ya boşa geçmeyin bence, şu an yendik çünkü. Ya. Ve hadi. Oy, bitirdik. Tamam. 100'e 56 kazandık. Ha, bunu da 15 rütbe yaptık. <laughs> Bence güzel. Bayağı bir kupa düşmüşüz. Neyse. Şimdi Max'i deneyelim. Max'e burada kıyafet aldım elmasla. Sokak kıyafeti Max. Normal Max de böyle. Yani. Ya bence bu daha güzel. Bununla da kuşatma oynayalım. Kuşatma. Hadi bakalım. Onlarda Surge var burada. Eskiden benim ismim rengarenk Lo yokken şimdi Lo olduğu için artık rengarenk değil. Yani Lo artık birinci karakter ya, o yüzden. O yüzden ismimiz renkli değil. Eskiden Colette'deyken şeydi. Renkliydi, şimdi Lo varken renkli oluyor ismimiz. Ha, birinci karakter ya kromatik, o yüzden yeni gelen. İkinci seviye. Hadi bakalım. Ya, ikinci seviyede bir şey yaramıyor ki. Ya 6-5 falan olsa tamam da yani 2 ne? Şöyle hız basalım. Ya öldüm. Robot öldü bile yani. Bir gram bile vuramadan. İyi bari azıcık götürdü ya. Çivi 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 bir daha bir daha bir daha her ne şeyse. La bak internet. Ne lan bu duvarın içinde bak. Ya al işte. Al işte. Neyse. Şuradakini de topla hadi. Ya bizim adam değilmiş. Al sana al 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 al. Aha. 5. seviye. Ay sorry sorry sorry. Seviye 5. Robot geliyor. İlk o girsin de ha. Yoksa biz hasar yiyoruz. Aman aman aman. Ya öldüm ya. La oğlum hiçbir şey yaramadı lan robot. Püh. Ya onların robotu gelecek şimdi. Abi bana bırak ya. Zaten sizin var. Üf, onların gelecek. Abi de 10 seviye olacak kesin ya. Oo. Üf, 10, oha onu geçti ya. Allah onu geçti.
Kötü. Oo, 13 seviye. Abi biz battık kesin. Mor. Bunun canı da az gidiyor zaten. Vur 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 vur. Max'in mermisi de bu arada 4 tane. O yüzden onu seviyorum. Al işte yenildik. Anaz! 3 farklı yeneceğiz. <laughs> Ve yes. 3 fark var ya. Robota vurmasaydım ben şu an yenilmiştik. Neyse. Ya böyle. Güzel karakterler bence. Size hemen şu Low'u da göstereyim. Hop, hadi bakalım. Şöyle açılsın. Bakın gördüğünüz gibi dondurma atıyor böyle. Donduruyor. Doldurma hızı da çok hızlı. Şu şey üstündeki dolunca da donuyor bakın. Hiç hareket edemiyor. Bu buz şeyde buz atıyor ya böyle gençler. Şöyle ha bunu içine girdiğim. O da yürüyünce kayganlaştırıyor ve yavaşlatıyor insanları. Bunlar yürümüyor da. Yürüse gösterirdik de. Yani yürüyünce yavaş yürüyorlar. Kaygan zemin oluyor. İşte kaygan zemin gibi düşünebilirsiniz orayı da. Yani Lou böyle. Brawl Stars'a yeni şeyler geldi böyle. Video kaç dakika? 14 dakika. Bence videoyu da bitirelim. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Aa, robot işgali geliyormuş bu arada. Büyük oyun bitince de robot işgali geliyormuş. 7 gün sonra. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Videoya like ve abone ve yorum bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videonun bu kadardı. Bir dahaki oyunlarda görüşürüz şimdilik. Bay bay. Hadi bay bay gençler. Yok, kapatamadım. Hadi bay bay.